Evet, şeytanlar konusuna devam ediyoruz. Talmud'da Berakot 6a'da bir haham diyor ki bakın, eğer göze görme izni verilmiş olsaydı hiçbir canlı şeytanların çokluğu ve her yerde bulunmaları karşısında dayanamazdı ve etkilenmeden yaşamaya devam edemezdi. Onlar bizden çokturlar ve bir çukurun etrafındaki toprak yığınlar gibi üzerimize dikilirler. Her birimizin solunda 1000, sağında 10.000 şeytan vardır. Tanrı insanı bu şeytanlardan korur. Ama ondan sonra bakın, hiçbir çaba harcamamasına rağmen kişinin yorgun düşen dizleri şeytanlardandır. Yıpranan kıyafetler şeytanlardandır. Fiziksel çalışmamasına rağmen falan filan. Bu sağında 1000, solunda 10.000 şeytana her tarafımızı çevirmişler falan filan. Bu şimdi şeytanın onlara sağlarından sollarından, önlerden arkalarından geleceğim demesine benziyor. Bu binlerce şeytan falan değil. Bir şeytan. Ama o derece uğraşıyor yani insanla. Ve üstünün başının hemen yıpranması falan değil. Kötü eğilimi coşturuyor şeytanın. Özelliği o. Bunlar ise kötü eğilimi ayırmışlar. Kötü eğilim sanki nefis yani. Satan'ı ayırmışlar. Satan diye bir varlık var. Ama Tevrat'ta yok. Eyüp kitabında geçiyor bir tek. Melek gibi bir şey. Allah'tan hep izin alıp bir şeyler yapıyor. Yani gökle bağlantılı. Dolayısıyla bu şeytanlar da zarar veren bir şeye döndürülmüş. Ama mesela bakın Talmud'da yine Berakot 3AB'de bu sefer bir harabeye girmek tehlikelidir. Orada şeytanlar olabilir gibilerden. Tek başına girilmemelidir. İki kişi olunca şeytanlar zarar vermez diye şeyler var. Ya kardeşim, şeytanlar her taraftaysa niye harabeden bahsediyorsun? Bakın, şeytanın bir her tarafta olması bilgisiyle o harabede dikkat edilmesi gerekiyor filan. Çelişkili normalde. Kur'an ise insanı şeytanların saptırdığını da söylüyor. Ayrıca dışarıda şeytanların olduğunu da söylüyor. O insandaki şeytan bir tane, o herkese ayrı bir şeytan veriliyor. Bir de iblis var. İblis de onların lideri. Şimdi Talmud'da ise bu kötü eğilim hani o kadar ayrı bir varlık gibi geçiyor ki. Talmud'da ise bir yerde kötü eğilim, Satan ve ölüm meleği aynı şeydir diyor. Şimdi ölüm meleği de her an her yerde olabilmesi gereken bir şey ya. Zaten Satan'ın çoğulu yoktur Tevrat'ta ve Talmud'da yani. Melek gibi bir şey. Halbuki melek gibiyse niye kötü? Bin bir türlü sakınca. Kur'an ise gayb matematiği mükemmel şekilde bütün buraları toparlıyor.